Dentka sisteminin kendi sistemi içerisinde papilometre dedikleri üst dudak mesafesini ölçtükleri bir parçaları var. Sentrik ilişkiyi alırken özellikle gotik ark çizimi burada çok fazla kullanılan teknikler. En güvenli zaten sentrik ilişki tespit yöntemi aslında gotik ark çizimi. Hastamızdaki sentrik ilişkisi dikey boyutu ayarlanmış olan hastamız dikey boyutunu tekrar kontrol ediyoruz. Avadent sisteminde ise kendi ölçü kaşıklarının dışında ölçü aldığımız kaşıtlarla değil de özel olarak hazırlanmış kaidelerle dikey boyut ve sentrik ilişki hazırlanıyor. Hastanın dikey boyutunun doğruluğunu yüz oranlarından burun altı çene ucu, burun ucu, glabella bölgesi, glabella saçlı deri gibi. Burada distolingualde gördüğünüz gibi üzerinden geçerek kestiğiniz zaman tasarımda otomatik olarak şu kalan bölgeyi atıyor. Dijital protezlerdeki doğallığın ve yapının çok daha fazla olduğunu görebiliyoruz zaten.